Memento Mori, yani ölümü hatırla. Bu söz özellikle Stoacı filozoflar tarafından insanın öleceğini unutmaması, hayatını bilinçli ve anlamlı yaşaması için bir rehber olarak kullanıldı. Onlara göre gerçek özgürlük, ölüm gerçeğini kabul edip bununla yaşayabilmeyi öğrenmektir. Çünkü ölüm korkusu insanı edilgen, tembel ve oyalanan birine dönüştürürken Memento Mori farkındalığı zamanı kıymetli görmeye, değerli insanlarla daha samimi ilişkiler kurmaya ve boş endişelerden sıyrılıp hayatın kendisine yönelmemize yardımcı olur. Hepimiz bir gün öleceğiz. Bu doğanın kaçınılmaz bir gerçeği. Bizimle beraber dertlerimiz, kaygılarımız ve sıkıntılarımız da silinecek. Ve bunu hatırlamak güzel zamanlarımızın önemini arttıracak, aynı zamanda onları daha da özel kılacak. Bugün ise modern hayat ölüm düşüncesini sistematik bir şekilde bastırır. Sosyal medya, reklamlar, diziler ve tüketim kültürü ölümü unutturarak bizi sahte bir ölümsüzlük hissine sürükler. Her şey ertelenir gibi görünür. Hayaller, dostluklar, yüzleşmeler, hatta kendimiz olma cesareti bile. Ama zaman sandığımız kadar bol değildir. Memento Mori bu illüzyonu parçalayan bir felsefedir. Ölümü hatırlayarak yaşamak sadece ölümle barışmak değil, hayatı hakkıyla yaşamak demektir. Bu bilinç seni tembelliğe değil, harekete, karamsarlığa değil, gerçekçiliğe, endişeye değil, öz disipline götürür. Her yeni günün bir hediye olduğunu fark ettikçe neyi ertelediğini, kime boşa zaman harcadığını, hangi duygularının seni durdurduğunu daha net görürsün. Memento Mori insanları korkutmak için değil, daha iyi yaşamayı öğretmek için vardır.